Arkadaşlar bu videoya 30 like gelirse uygulama gün içinde yayında, gelmezse de 2-3 gün sonra, en geç 2-3 gün sonra uygulama indirme linkini bir video için çekip paylaşacağım arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile'de uc nasıl kazanabileceğiz bunun hakkında bir video çekiyorum. Video başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere efsane bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Uygulamamız Sende UC Kazan. Bu uygulamayı ben kendim yaptım arkadaşlar. Herkesin merakla beklediği uygulama. Abi pubg Mobile bedava uc nasıl kazanacağız? Nasıl alacağız? Ne yapacağız? Arkadaşlar tek yapmanız gereken bu uygulamayı indirmek ve kullanıp kazanmak arkadaşlar. Uygulama tamamen gerçektir. Asla UC'nizi vermemezlik yapmaz yani. Ben yaptım zaten. Kesinlikle UC'nizi vereceğinden emin olun arkadaşlar yani. Bunu şimdi sizlere söylüyorum. Şöyle uygulamaya girelim. Uygulamaya dediğim gibi kendim yaptım tamamen her şeyini. Burada sistem hakkında bilgi veriyor. Siz buraya okursunuz. Her şeyini ben kendim yaptım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Uygulamaya girer girmez şurada profil kısmı var arkadaşlar. Zaten yanında zorunlu yazıyor. Buraya girin arkadaşlar. İlk bu kısmı doğru bir şekilde doldurun arkadaşlar. Burası sizin üyelik kısmı gibi bir şey arkadaşlar. Buraya dediğim gibi doğru bir şekilde doldurun ve bize gönderin. Bir gün içinde hesabınızı onaylanımı kazanmaya başlayın arkadaşlar. Nasıl kazanacağız? Burada arkadaşlar uygulamanın kazanma mantığı hakkında nasıl çalışıyor, bunun hakkında bilgi veriyor. Burada iletişim kısmı var. Bize iletişim olarak istek ve şikayetlerinizi bildirebilirsiniz. Reklam izle kazan var arkadaşlar. Burada yakında açılacak. Bu arada arkadaşlar şöyle uygulamada yakında arkadaşlar turnuvalar ve çekilişler de olacak arkadaşlar. Bakın bildiğiniz ödüllü turnuvalar da olacak arkadaşlar. Çok yakında bu uygulamada olacak hepsi. Puanım kısmını biraz daha güncelleme yapacağım arkadaşlar. Burada puanınızı görebileceksiniz. Sistem puan şeklinde çalışıyor. Anlatacağım zaten. Duyurular kısmı var. Duyuru. Puan kazan kısmından da arkadaşlar burada sizlere puan kazandırabilecek görevler olacak. Peki arkadaşlar sistem nasıl çalışıyor? Bunun hakkında vereyim. Puan kazan kısmında arkadaşlar sizlere görevler verilecek. O görevleri yaparak puan kazanacaksınız. O puanları da puanım kısmından görebiliyorsunuz. Bu puanlarla da arkadaşlar UC alacaksınız. Şu UC al kısmına giriyoruz. Burada arkadaşlar şöyle anlatayım hatta. Buraya uygulamadaki kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. O profil kısmına yazdığınızı. Buraya kaç UC istediğinizi seçiyorsunuz. UC miktarlarımız bu şekilde arkadaşlar. İstediğinizi puanınız yettiğini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela atıyorum 37 UC. Buraya oyuncu PUBG Mobile'deki oyuncu ID'nizi, buraya oyundaki kullanıcı isminizi ve buraya da e-mail adresinizi doğru bir şekilde yazıp gönder diyorsunuz ve en fazla bir gün içinde arkadaşlar UC'niz hesabınızda yatmış olacaktır arkadaşlar.
Sizden hiçbir şekilde ücret talep etmez arkadaşlar uygulama. Tamamen ücretsizdir. Uygulama bu şekilde çalışıyor arkadaşlar zaten. Yani çok dediğim gibi basit. İleride dediğim gibi ödüllü turnuvalar olacak. Çekilişler olacak. Bunların hepsi bu uygulamada ileride daha güzel şekilde gelecek arkadaşlar. Uygulamayı yayınlamadım henüz. Uygulamayı ne zaman yayınlayacağım? Uygulamayı arkadaşlar bu videoya eğer 30 like gelirse gün içinde yayınlayacağım. 30 like gelmedi yine yayınlayacağım ama 2-3 gün sonra arkadaşlar. 2-3 gün sonra uygulama yayında olacak. İlk önce Play Store'da olmayacak maalesef uygulamamız. İndirme linkini ben size vereceğim. Siz oradan indireceksiniz APK bir şekilde. Ama ileride Play Store'da yüklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar uygulamayı. Uygulamayı dediğim gibi 30 like gelirse hemen kanalda videosunu çekip yayınlayacağım uygulamayı. Uygulama hakkında bir sorunuz, anlamadığınız bir şey varsa yorumlar kısmından bana özel olarak veya Instagram hesabımdan bildirebilirsiniz arkadaşlar. Başka videomda görüşmek üzere. Bay bay.